Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımızda Allah'ın güzel isimlerinden biri olan Er-Rahîm ismini keşfetmek için buradayız. Er-Rahîm, Arapça kökenli bir isim olup çok merhametli anlamına gelir. İslam geleneğinde Allah'ın insanlara olan sonsuz merhametini ve şefkatini ifade eder. Er-Rahîm isminin faziletleri oldukça büyüktür. O, günahkarlara bile rahmet ve bağışlama kapısını açar. Onun sonsuz merhameti bizi her zaman korur ve kollar. Onun merhameti, insanın içini huzur ve güvenle doldurur. Bu videoda Er-Rahîm isminin derin anlamını ve faziletlerini keşfedeceğiz. Allah'ın bu güzel ismiyle ilişkimizi nasıl güçlendirebileceğimizi ve hayatımıza nasıl daha fazla merhamet ve şefkat çekebileceğimizi öğreneceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olup zil tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hazırsanız hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın en güzel isimleri arasında bulunan Er-Rahman ve Er-Rahim esmaları, diğerlerine nazaran daha fazla zikredilmektedir. Çünkü bu esmalar, Besmele-i Şerif içerisinde yer almaktadır. Peki, Er-Rahîm esmasının anlamı nedir? Er-Rahîm tesbihatıyla ulaşılabilecek faziletler nelerdir? Sizler için Allah'ın isimlerinden olan Er-Rahîm hakkındaki tüm bilgileri topladık. Er-Rahîm sıfatı, Kur'an-ı Kerim'in 9. suresi olan Tevbe suresi dışında diğer bütün surelerde geçer. Çünkü Tevbe suresi besmelesiz başlayan tek ayettir. Kur'an-ı Kerim'in 113 suresinde de suresinin başında yer almaktadır. Bu sebeple de Allah'ın diğer isimlerinden daha fazla zikredilmektedir. Er-Rahîm esmasının anlamı nedir, gelin biraz buna bakalım. Her iki mübarek isim de Allah'ın sonsuz bir merhamet sahibi olduğunu ifade ederler. Rahmet ve merhamet, kısaca hayrı irade etmek ve sonsuz ihsan ve ikramda bulunmak manasına gelir. Merhamet için yapılan şu tarif çok güzeldir. Merhamet, acıları, afetleri, sıkıntıları gidererek yerlerine hayrı, sürur ve saadeti ikame etme duygusudur. Rahim ismi, iradesini doğru kullanan kullarına iman, ibadet, hidayet saadetini kazandıran ve onlara ebedi cennetler hazırlayan demektir. Rahim ismi ayrıca, daha çok ikinci yaratılışa bakar ve iradelerini hayra, doğruya, güzele yönlendiren bahtiyar kullar için ikinci yaratılışta sonsuz lütuflar, nimetler, ikramlar verileceği müjdesini taşır. Demek oluyor ki, Rahmaniyetin tecellisinde cebir, yani mahlukun iradesi dışında bir ikram ve ihsanda bulunma söz konusudur.
Rahimiyetin tecellisinde ise insanın cüz'i iradesini doğru kullanması şartı vardır. Rahman hem isimdir hem de sıfat, Rahim ise sadece sıfattır. Bundan dolayı Rahman ismi başkalarına nispet edilmez ama Rahim ismi nispet edilebilir. Diğer taraftan Allah, dünyanın Rahmanı, ahiretin Rahimidir buyurularak Rahman sıfatının ezel ile Rahim sıfatının ise ebediyetle ilgili olduğuna dikkat çekilir. Kur'an-ı Kerim'de Rahim ismi daha çok Gafur ismiyle birlikte kullanılmış, böylece en büyük rahmetin mağfiret olduğuna dikkat çekilmiştir. Şu halde mağfiret, Rahim isminin en güzel bir tecellisidir. Rahman ismi, dünyada nail olduğumuz nice nimetlere, Rahim ismi ise ahirette kavuşmaya namzet olduğumuz ebedi saadetlere nazarımızı çevirir. Er-Rahim isminin faziletleri nelerdir? Er-Rahim isminin ebcedi değeri ve zikir sayısı 258. Ya Rahim şeklinde okunmalıdır. En uygun zikir saati ise pazar günü ve güneş saatidir. Yani güneş doğarken ve ikindi namazı sonrası. Ancak sadece bu saatte yap diye bir şey yoktur. Bu esma da diğerleri de istenilen her an ve her zaman okunabilir. Bu ismin zikrine her namazdan sonra devam eden kimse anlamına uygun olarak ahiret nimetlerine kavuşur, dünyadan da nasibim alır, maddi manevi sıkıntılarından kurtulur, birçok nimetlere kavuşur, çevresinde sevgi ve ilgi görür. Duası dergahı ilahide makbul olur. Bütün kazalardan, yer ve gök afetlerinden korunur. Öfkeli ve asabi bir kimse okursa, öfkesi geçer, sakinleşir. İçinde gam ve keder olan okusa, ferahlık ve huzur kazanır. Sıkıntılı okusa, gönlüne genişlik ve içine ferahlık dolar. Bu mübarek isim, herhangi bir zalimin üzerine okunursa, zalim zulmü bırakıp adaletle hareket etmeye başlar. Er-Rahim ismi şerifi, bir kağıda 269 defa yazılıp uykusunda korkan ve sürekli ağlayan bir çocuğun üzerine takılsa, çocuk hem korkudan hem de ağlamaktan kurtulur. 5 vakit namazını kılıp arkasından bu ismi 279 defa okumaya devam eden kimseyi Yüce Allah, güzel ahlak sahibi yapar ve bolca rızk verir, bereket ihsan eder. Sıhhat ve afiyet sahibi yapar. Aklına gelmedik nimet ve ihsanlarda bulunur. Darda ve sıkıntıda olanlarla, mustar yani çaresiz durumda bulunan kimseler, Ya Rahman Ya Rahim şeklinde okumaya devam ederse, sıkıntıları gider, çaresizlikleri ortadan kalkar, çeşitli lütuflara, ihsan ve ikramlara kavuşurlar.
Er-Rahmanir-Rahim ismi şerifini gümüş üzerine kazıyıp boynunda veya parmağında taşıyan kimse, her gün 618 defa da okumaya devam ederse, her türlü korku ve ümitsizlikten emin olur. Sıkıntı ve üzüntü, gam ve kasavet semtine uğramaz. Hayatı huzur ve refah içerisinde geçer. Hiç beklemediği ve ummadığı nimetlere ve ihsanlara kavuşur, bolluk ve bereket içinde yaşar. 258 kere suya okunup bir ağacın köküne dökülse meyvesi bol olur. Belirtilen miktarda yazılıp suda silinirse yazana müştak olur. Yani çokça sevgi uyar. Er-Rahim esmasıyla yapılacak dualar. Bir kişi Müslüman olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle dua etmesini öğretirdi. Ey Allah'ım! Beni bağışla, bana rahmet et, beni hidayete erdir, bana afiyet ver ve beni rızıklandır. Hz. Ali'den rivayet edilen, unutma anında okunması gereken duada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah ve Rahman adıyla başlayarak şöyle dua ediyor. Ey Allah! Ey Rahman! Celalin ve cemalinin nuru hakkı için senden kitabını bana öğrettiğin gibi hafızamda tutmamı ve razı olduğun şekilde okumamı nasip etmeni istiyorum. Ey Allah! Ey Rahman! Senden kitabınla gözlerimi aydınlatmanı, onunla dilimi açmanı, onunla kalbimden üzüntüyü gidermeni, göğsümü ferahlandırmanı ve bedenimi yıkamanı diliyorum. Zira hakkı bulmakta ancak sen yardımcı olursun. Onu bana ancak sen verirsin. Güç, kuvvet ve hareket ancak Allah iledir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda tahiyyat duasını bitirince şöyle dua ederdi. Ey Allah'ım! Sen her türlü eksiklik ve kusurdan uzaksın. Senden başka gerçek ilah yoktur. Ey Gaffar! Benim günahlarımı ört. Ey Tevvab! Benim tevbemi kabul et, amellerimi ıslah et. Şüphesiz ki sen dilediğin kimselerin günahlarını affedersin. Sen Gafur ve Rahim'sin. Ey Rahman! Bana merhamet et. Ey affedici! Beni affet. Ey Rauf! Bana şefkat et. Ey Rabbim! Bana verdiğin nimetlere şükretme gücü ver. Bana sana güzel ibadet edebilme gücü ver. Ey Rabbim! Senden bütün hayırları ister, bütün şerlerden de sana sığınırım. Ey Rabbim! Benim işlerimi hayırla aç, hatırla sonuçlandır. Bana, sana kavuşma konusunda şevk ve arzu ver. Beni, bana zarar verecek sıkıntılardan, saptırıcı fitnelerden ve kötülüklerden koru. Sen kimi koruma altına alırsan, şüphesiz ki o kıyamet gününde rahmete ulaşır. İşte bu en büyük kurtuluştur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muaz'a, üzerinde dağ kadar borç olsa dahi okuduğun zaman Allah'ın seni ondan kurtaracağı şu duayı oku, diyerek şu duayı öğretti. Ey mülkün hakiki sahibi olan, alemlerde dilediği gibi tasarruf eden Allah'ım, sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden de çeker alırsın. Sen dilediğini aziz eder, yükseltir, dilediğini zelil kılar, alçaltırsın. Bütün hayır ve iyilik yalnız senin kudretindedir. Senin her şeye gücün yeter. Ey dünyanın ve ahiretin Rahmanı! Dünyayı ve ahireti dilediğine verir, dilediğine de vermezsin. Bana merhamet et. Rahmetinle beni senden başkasının merhametine muhtaç etme. Er-Rahim esması ile ilgili ayetler. Rahim bütün övgülere layık olandır. Fatiha suresi 3. ayet. Rahim tövbeleri kabul edendir. Bakara suresi 37. ayet. Rahim kulların yaptıklarını zayi etmeyip karşılığını verendir. Bakara suresi 143. ayet. Rahim kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Bakara suresi 163. ayet. Rahim zorda kaldığı için haram işleyen kullarını affedendir. Bakara suresi 173. ayet. Rahim, fitneden vazgeçen kullarını bağışlayandır. Bakara suresi 192. ayet. Rahim, samimi kullarının ibadetlerindeki eksiklikleri tam kabul edendir. Bakara suresi 199. ayet. Rahim, iman edip hicret eden ve Allah yolunda cihat eden kullarına merhamet edendir. Bakara suresi 218. ayet. Rahim, kadınlarına haksızlık yapıp sonra vazgeçenleri bağışlayandır. Rahim, peygambere tabi olanları affeden ve onlara acıyandır. Ali İmran suresi 31. ayet. Rahim, küfürden sonra iman edip durumlarını düzeltenleri affedendir. Ali İmran suresi 89. ayet. Rahim, affedilmek isteyenleri affeden, cezalandırılmak için gayret edeni de cezalandırandır. Ali İmran suresi 29. ayet. Rahim, namuslu yaşayanları affeden ve onlara merhamet edendir. Nisa suresi 25. ayet. Rahim, yeryüzünde fesat çıkarıp sonra da tövbe eden kimseleri bağışlayandır. Maide suresi 34. ayet. Rahim, hırsızlık yapan, sonra da tövbe edenleri affedendir. Maide suresi 39. ayet. Rahim, Allah üçün üçüncüsüdür diyenler de hiç şüphesiz kafir olmuşlardır. Halbuki tek olan ilahtan başka hiçbir ilah yoktur. Eğer söyleye geldikleri bu iddiadan vazgeçmezlerse, onlardan inkara saplananlara pek acıklı bir azap dokunacaktır. Öyleyse hala samimi bir tövbe ile Allah'a dönüp ondan kendilerini bağışlamasını istemeyecekler mi? Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Maide suresi 73 ve 74. ayet. Rahim, Kabe'yi insanların diriliş, ayaklanma ve huzura duruş merkezi yapandır. Maide Suresi 97. ayet. Rahim, bilmeden kötülük yapıp sonra tövbe eden ve durumunu düzeltenleri bağışlayandır. En'am Suresi 54. ayet. Rahim, Allah ve Resulünün izin verdiği ölçülere dikkat edenlere rahmet edendir. Nur Suresi 62. ayet. Rahim, yeryüzünün mucizelerini düşünüp bundan ibret alanları bağışlayandır. Şuara Suresi 7 ve 9. ayetleri. Rahim, Hz. Musa, Hz. İbrahim, Hz. Nuh, Hz. Hud, Hz. Salih, Hz. Lut, Hz. Şuayb'ın ve beraberindeki inananların kıssalarından ders çıkaranlara acıyandır. Şuara Suresi 68, 104, 122, 140, 159, 175. ayetleri. Rahim, bir haksızlık yaptıktan sonra kötülüğü iyiliğe çeviren kimseyi esirgeyendir. Neml Suresi 11. ayet. Rahim, dilediğine yardım edendir. Rum Suresi 5. ayet. Rahim, toprağa giren ve ondan çıkan her şeyi, gökten inen ve ona yükselen her şeyi bilendir. Sebe Suresi 2. ayet. Rahim, Kur'an'ı indiren, dosdoğru yol üzere olan peygamberimizi gönderendir. Yasin Suresi 2 ve 4. ayetleri. Rahim, cennetteki kullarına barış, mutluluk ve esenlik dolu sözlerle ikramda bulunandır. Yasin Suresi 58. ayet. Rahim, rahmetinden asla ümit kesilmeyendir. Zümer Suresi 53. ayet. Rahim, Rabbim Allah'tır diyen ve sebatla doğru yolu izleyenleri cennette ağırlayandır. Fussilet Suresi 32. ayet. Rahim, meleklerin kendisine hamd ile tesbih ettikleri ve yeryüzündekiler için kendisinden bağışlanma diledikleri kimsedir. Şura Suresi 5. ayet. Rahim, huzurunda hiç kimsenin arkadaşına yardımı dokunmayacak olandır. Duhan Suresi 41. ayet. Rahim, peygamberlerle insanlar arasında şahit olarak yeterli olandır. Ahkaf Suresi 8. ayet. Rahim, peygambere saygısızlık yapıp da tövbe edenleri bağışlayandır. Hucurat Suresi 5. ayet. Rahim, zan, tecessüs ve gıybetten sakınanlara merhamet edendir. Hucurat Suresi 12. ayet. Rahim, Allah'a ve Resulüne itaat edenlerin amellerinden hiçbir şey eksiltmeyendir. Hucurat Suresi 14. ayet. Rahim, Allah'tan korkan ve peygambere iman edenlere rahmetinden iki kat ecir veren, onlara yürüyecekleri bir nur kılan ve onları bağışlayandır. Hadid Suresi 28. ayet. Rahim, kulları arasında sevgi bağıyla yakınlık oluşturandır. Mümtehine Suresi 7. ayet.
Olumlama Lab ailesi. Bugünkü videomuzda Allah'ın güzel isimlerinden biri olan Er-Rahîm ismini keşfettik. Er-Rahîm, sonsuz merhameti ve şefkatiyle bizi kuşatır ve korur. Onun bağışlayıcı ve merhametli olması, bizlere her zaman umut ve güven verir. Er-Rahîm isminin derin anlamını ve faziletlerini öğrenerek, hayatımıza daha fazla merhamet ve şefkat çekebiliriz. Onun ismiyle ilişkimizi güçlendirerek, iç huzur ve mutluluğu bulabiliriz. Eğer bu konuda daha fazla bilgi edinmek veya deneyimlerinizi paylaşmak isterseniz, yorumlarda bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Olumlama Lab ailesi. Allah'ın sonsuz merhameti ve şefkati sizinle olsun. Hoşça kalın.